Devlet konuk evimizin ve camimizin hizmete girmesiyle havalimanımızın iki önemli eksiğini daha tamamlıyoruz. Bu iki eserinde İstanbul Havalimanımızın marka değerine katkı yapacağına inanıyorum. Aziz milletim, değerli misafirler, yaklaşık 18 yıl önce iktidar görevini üstlenirken halkımıza ülkeyi 4 sütun üzerinde yükseltme sözünü vermiştik. Bunlar eğitim, sağlık, adalet ve emniyet diye ifade etmiştik. Hamdolsun bugün geriye dönüp baktığımızda bu 4 alanın üzerine enerjiden tarıma, sanayiden ticarete kadar ulaşım dahil pek çok ilave hizmeti de ekleyerek verdiğimiz sözü tuttuğumuzu görüyoruz. Sadece ulaşım alanında yaptıklarımızın dahi tek başına yüzümüzü ak etmeye yeterli olduğuna inanıyorum. Madem havalimanındayız, öyleyse bu alanda başlayarak buradan attığımız adımla ana hatlarıyla hizmetlerimizi şöyle bir hatırlatmak istiyorum. Çünkü hafızayı beşer nisyan ile malum. Ne yaparsanız yapın unutuluyor. Tekrar hatırlatmamız lazım. Ülkemizde 2002 yılında toplam hava yolu yolcu sayısı 34 milyonu bile bulmuyordu. Geçtiğimiz yıl bu rakam 209 milyon olarak gerçekleşti. Havalimanı sayımız 26 iken bu rakamı 30 ilaveyle 56'ya çıkardık. Halen inşası süren Yozgat, Rize Artvin, Bayburt Gümüşhane gibi havalimanlarımızda bu sayı daha da artacak. Terminallerimizin yolcu kapasitesini 60 milyondan 258 milyon artışla 318 milyona yükselttik. Günde 303 ton olan hava yolu kargo kapasitemiz 2500 ton seviyelerini buldu. Yurt dışında sadece 60 noktaya yapılan uçuşları 290 ilave ile 350'ye çıkarmayı da bu arada başardık. Sektörün cirosunu 3 milyar dolardan 165 milyar dolara ulaştırdık. Bunlar sadece hava yolu taşımacılığında yaptıklarımızdır. Karayollarında ise bölünmüş yol uzunluğumuzu hep söyledik, gene söylüyorum. 6100 kilometreden 21.100 kilometre ilaveyle 27.200 kilometrenin üzerine çıkardık.